Yolu, tek sevdamız Türkiye, rengimiz Anadolu, tek sevdamız Türkiye, tek sevdamız Türkiye. Vatan türküsüyle, sazıyla, Kürdü Türk'ü lazıyla, tek sevdamız Türkiye.
Seviyorum.
Biz kazandık beyler! Biz kazandık! Türkiye kazandı! Müslümanlar kazandı! Türkler kazandı!
Karşınızda ne Osmanlı'nın hasta adamı, ne Cumhuriyet'in çömez devleti, ne 1970'lerin, 1990'ların güçsüz ülkesi var.
Endişeye mal yok endişeye. Sen dediler sen. Bizi yıkmayı kolay mı sanıyorsun? Söyleyelim şimdi tüm dünya duysun. Sormayanlara biz onu seviyoruz çok. Seviyoruz, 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 seviyoruz.
Biz Kayseri'yi çok seviyoruz. Ben biliyorum, Kayseri de bizi seviyor.
Ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm. Pınarlardan su doldurur eminim. Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm.
Bir milletimiz, yani sizler istikrardan yana, birlikten yana, dirlikten yana, milli ve manevi değerlerden yana oldunuz. Milli ve manevi taraf oldunuz. Yerli ve millisiniz. Bu çok önemli. Sağ olun, var olun. Her alanda elde ettiğimiz, terörle mücadele dahil, her alanda elde ettiğimiz başarıları kaybettirmediniz. Onlardan vazgeçmediniz. Bundan dolayı size teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Terörle mücadelede elde ettiğimiz kazanımların heba olmasına, başkalarının teklifleriyle yerlerde sürünmesine müsaade etmediniz. Bundan dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Eğer onların dediği gibi olsaydı, bu seçimi kaybetseydik, terörle mücadelede çok gerilere düşecektik. Çok gerilere, şehitlerimizin kemikleri sızlayacaktı. Buna müsaade etmediniz. Sağ olun, var olun. Hepiniz yerli ve milli bir duruş sergilediniz. Yerli ve milli duruş. Cumhur İttifakı'ndan yana oldunuz. Cumhur İttifakı ne demek? Yerlilik ve millilik demek. İstikrar demek. Büyük ve güçlü Türkiye demek. Ülkemizin ve milletimizin bekası demek. Milletimizin refahı demek. Bundan dolayı çok önemli bir karar verdiniz. Sağ olun. Sağ ol. Sağ ol. Dur. Dur. Evladım bir dakika dinle. Bir dakika dinle dur. Dur bir dakika dinleyin. Bir dakika dur. Dinleyin. Bu karşı taraftan medet uman teröristler vardı. Teröristler büyük bir beklenti içindeydi. Bu seçimden çok şey beklediler. Ancak sizin sayenizde bunu bulamadılar. Bütün Türkiye'ye teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Değerli arkadaşlarım, çok değerli kardeşlerim.
Burada Türkiye 85 milyon istikrarı seçti. Büyük ve güçlü Türkiye'yi seçti. Ülkemizin bekasını seçti. Ve teröre, teröristlere son vermekte ne kadar kararlı olduğunu belirtti. Bu önemli. Şimdi bundan sonrası bize kalmış. İnşallah 40 yıldan beri başımıza bela olan teröristleri son kalıntılarını da buldukları çukurlara gömerek asil milletimizi, sizleri bu terör belasından kurtarmakta azimliyiz, kararlıyız. Allah'ın izniyle buna muktediriz. Sağ olun, var olun. Arkadaşlar, Türkiye yüzyılına girdik. Türkiye yüzyılına girdik. Bundan sonra inşallah hep birlikte ülkemizin, Kayserimizin hep beraber daha güvenli, daha müreffeh olması için çalışmalarımızı çok daha büyük adımlarla yapacağız ve bunu da inşallah başaracağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın.